Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
<laughs> Siktir.
<laughs> Roblox'la yanımızda Arhan ve Tuna var. Hoş geldiniz obezler. Şimdi arkadaşlar, evet.
Ebe kardeş.
Vay.
Ebe ebe ebe.
Şunu oku, şunu oku.
Şimdi burada bir notumuz var abicim. Bakayım neymiş. I have a new friend. She lives there with me now.
Kanka bize Türkçe çeviri lazım, biz bilmiyoruz.
Aa.
Evet, hemen
İngilizce.
Ha, öyle mi olmuş kanka?
boşuna video şey yapıyoruz.
Ha. Bir yeni bir arkadaşım var diyor. Sonra diyor ki <laughs> ben ne
Oo.
<chuckles>
yaşamı şu an benle yaşıyor diyor. She said I am not allowed to tell anyone about her she leave.
Hı hı.
Tamam. I think she's really interesting because she
Aynen kanka, bayağı Türkçe çevirdin ama.
Ne tamam kanka?
<laughs>
Biz anlamadık.
Beyler siz okuyun oğlum yani ben mi okuyayım size buk?
Tamam ya. Okuyorum ben.
Bu arada allowed ne demekti bu arada anlamı?
Oku. İzin vermek gibi.
Ha.
Merhaba, bugün... Hayır. Bugün yeni bir arkadaşım var. O benimle yaşıyor. She said I am not allowed to tell anyone
<laughs>
<laughs> Aynı şeyi yaptı ama.
or she will. I her or she will leave.
Çevirir misin kardeşim ya? Ah, ah.
Dur dur kanka kanka.
Tamam.
O kimseye söylemememi istedi kendisini, yoksa gidecekmiş. Ayrılacakmış. I think she bence o çok interesting'in Türkçesi ne ya? Çok garip, ilginç birisi.
İlginç.
İlginç biri. Çünkü insan
Çünkü insan değil.
Çünkü o insan
değil.
Vay amık.
değil. She seems like o güzel gözüküyor. She wants me to help her become human.
O güzel gözüküyor ne demek, o iyi birine benziyor gibi bir şey oluyor.
Ya işte ama evet işte she wants me to help her become human.
Tamam. Okey abi. Gel.
Yakında insan olmamı istiyor gibi bir şey dedi.
Yardım et.
Ha, hadi gir artık.
Yardım et.
Açın şunu amınızı sikerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Bismillah. Sağ ayakla.
<laughs> A!
Sağ ayakla beyler.
Feridun gördün mü kızı?
Ne oldu lan?
Gördün mü?
Hayır.
Evet ben gördüm.
Oğlum.
Oğlum jumpscare'ı kaçırdın ya. Ananı.
Beyler arkada bırakmayın. Oğlum.
Ananı.
Bu ne?
Oğlum bak. Bak gıcırtılar geliyor Aran.
<laughs>
Aran.
Su açıldı. Bu ne?
Ne yapıyoruz şimdi biz? Ne bulacağız?
Ya bak ben sesi kısacağım şimdi ha, jumpscare yiyeceğiz.
Kanka ben yok ben kıstım ya. Bire geri düşürdüm ama.
<laughs>
Su açıldı. Suyu ne yapacağız beyler? Alo.
Ya götünü sok kanka, ne yapalım? İç oğlum.
İçelim kanka, Afrika çocuklara falan götürelim.
Oh.
Ha, ben hatırlıyorum bu arada abi.
Aha.
Bak hatırlıyorum. Bir tane tıkaç buluyorduk, koyuyorduk buraya, sonra suyu alıyordu buradaki, hatırlıyor musun Tuna?
Kanka bir şey kırıyorduk burada da hani. Ha şurada bak, tıkaç burada aynen buldum.
Neredesin? Ha. Oğlum bu DPI çok şey ya.
Hı, koy onu.
Ha. Ananı avradını.
Ha şu kırıldı.
Ne oldu?
Anahtarı bulduk.
Ses geldi. Cam çalıyor. Ananı. Ah! Aran duydun mu?
Ne oldu lan?
Kızı gördün mü Aran?
Duydum. <chuckles> Ben görmedim de duydum.
Gördüm ben. Bir an altıma sıçtım da anla ki.
Ben de. Oğlum bak koltuk altlarım kaşınıyor stresten.
Burası açılmıyor.
<laughs> Feridun önden git amını siktiğim.
<laughs> SG.
Burada ne yazıyor? Today she told me find something that used to be hers.
Nerede? Bakayım.
Feridun videoyu çeken sensin kanka. Jumpscare'leri sen yemen lazım.
Tamam. Today she told me to buy something that used to be yours. Ha.
Bugün onun kullandığı bir şeyi
Hayır, onu eskiden onun olan bir şey bulmamı istedi diyor.
aramamı istiyor. Evet. Use diyor ama kullandığı diyor işte. I found it and aynen.
İşte used to be hers diyor oğlum. Eskiden onunmuş diyor.
I found it and brought it back to her. Onu ona geri verdim aynen.
Buldum geri getirdim diyor.
Tamam. With my new friend.
We have hidden this secret from everyone. Herkesten.
Herkesten gizledik diyor.
It's fun having a big secret with my new friend. E,
Sır saklamak eğlenceli diyor.
aynen insan olmayan arkadaşıyla öyle.
Şimdi sakladığımıza göre çok güçlü olacağız falan diyor, hadi bakalım.
She becomes stronger
Bismillah.
Şurada bir jumpscare yiyeceğiz abi.
aynen.
İzle. Ananı. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor? Allah!
O bacak sesi ne?
Aç kapıyı. Tuna SG özel.
Oğlum çok feci, çok kötü bir jumpscare yiyeceğiz orada, bir şey diyeyim mi?
Oğlum açılmıyor, açılmıyor. Burası açılıyor herhalde, anlamadım.
Çok kötü bir jumpscare yiyeceğiz bu arada. Ananı. Aa!
Oğlum açılmıyor hiçbir yer.
Allah!
Oğlum bu ışıkların bir tanesi patlayacak bak sonra. Öf abi ya.
E tamam, bu açılmıyor. Ha, açtım.
Bismillah.
Açılıyor ya amına şik.
Aman iş. Beyler ananı.
Oğlum. Bak şu gıcırtılar artık bak.
Oğlum bak. Beyler ben bir banyo yapacağım ya. Ah, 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 ah.
Ve ben sıçıyorum ya, hadi bay bay.
Oğlum. Aa, tuvaletin içinde şey buldun.
Aa.
Ha.
<laughs> Dildo buldum oley!
Diş fırçası. <laughs> Bak. Tamam.
Ne yapacağım ben bunu?
Ben de diş fırçası buldum.
Ha, götürüyorsak kanka.
Ha, diş fırçalarıyla bir yeri kapatıyoruz herhalde, anlamadım.
Ha abi diş fırçası yerine koysanıza şunları.
Ha, koydum koydum.
Ha koyun.
Çöp kutusunda da vardır kesin.
Kanka umarım onu ağzına sokmuyordur arkadaş.
Beni sokuyordur ya bey.
Var.
Ben bir sıkıntı göremedim.
Abi havluyu kim çaldı amık?
Ha, ha şurada şurada, öbürkü burada. Ha tamam.
Beyler bak elim götüme giriyor.
Ha onu da koyun. Hı.
Ya koysana. İş.
Koysana amına.
Aa!
Ha ana
Ananın. Abi jumpscare atma artık ya ananı.
Bak burada bu çubuk var mıydı lan ya? Tahta var mıydı bu tuğda?
anahtar. Ha.
Oğlum mum düştü yere amık.
Kesin jumpscare yiyeceğiz, ben çıkmayacağım oradan.
Evet abi izleyin.
Önden ben mi gideyim?
İlk...
Evet.
Feridun git git, video için gitmen lazım.
Allah!
<laughs>
Beyler! Tamam bekle hazırım. Dur dur.
Gitme git amına.
Bismillahirrahmanirrahim. Glove'u bırak mesela
Ha,
Aaaa!
giyişene bak bak. Tamam sıkıntı yok.
360 atıyor amına. <laughs> Bak ben Feridun jump peek atıyorum.
<laughs> Gireyim mi?
ha açtım.
Dur.
Yok, ben girmem buraya.
Gir gir gir.
Ben girmem buraya.
Glove'u bırak nasıl bir iki nasıl neydi? Tamam. Yatak var. Gelin.
Ailesine bak hocam. Bu ne?
Aa
Mafya mı?
bele şey buldum lan.
Ailesi bu.
İncilik ananı
Abi kim düşürdü onu? Amınızı.
Ben düşürdüm.
Tuna mal düşürdü büyük ihtimalle.
Abi çekmecelere falan baksanıza bir şey var mı?
Beyler ben bir uyuyayım ya. Hadi iyi geceler. Barn.
Barn değil mi kanka?
Barn.
Mayır'ı görünce ben Allah!
Allah. <laughs> Ay, bunu YouTube'a yükleyeceğim bu arada ya, vallahi yüklenir.
İlk de şeye de at ya, bizim sunucuya da at da oradan da izleriz.
Ya hayır, yeni kanal açayım işte.
Beyler gel gel, not var, not var Feridun.
Bakayım. Bekle okuyorum bekle. She told me if I ever remove the
Ya oğlum o nasıl bir okuyuş anlamıyorum ama.
<laughs>
Tamam siz çevirin beyler videodakilerini.
She told me if I ever removed the ice then it will end everything, even her.
Ne gözünden bahsediyor?
Gözleri çıkarırsam, evet hangi gözü onu anlamadım ama gözleri çıkartırsak her şey biter diyor. Kendisi dahil diyor. Onun olmasını istemem diyor.
Bunun için dikkatli olmalıyım diyor. Umarım başka kimse de çıkartmaz o gözleri diyor. Çünkü onun bu sırrı korumak istiyorum diyor sonsuza
Hmm.
Geri zekalı, sırrı korumak istiyorsan niye not yazıyorsun?
kadar diyor.
Amına
Değil mi amına? Ananı!
Şey açıldı, dolap açıldı, dolap açıldı. SG'nin dolabı.
Onu ben açtım, ben açtım, ben açtım.
Ha.
Ama kesin içine falan çıkacak. <gasps> Aa!
Ah, ah.
sikeyim, içinde çıktı bir de.
Beyler. <laughs>
Aran.
Buraya mı koyuyorsun? Ha.
Oğlum kulağım patladı. Kesin içinden çıkacak dedim.
Ya.
Vallahi çıktı ama.
Aa, gördün mü sen onu?
Gördüm ama. Oğlum ses daha korkunçtu.
Aa.
Ses daha korkunçtu ama.
Oğlum bir şey diyeceğim. O kız nigger'dı galiba. <laughs>
<laughs> Sen de bunu YouTube'a atarsan cancel'lanacaksın kanka.
Oğlum YouTube'a at. Oğlum YouTube'a atmayacak mısın sen bu videoyu Feridun?
<laughs>
Ne diyorsun?
Evet, cancel'lanacaksın.
Tamam YouTube atacağım oğlum.
<laughs> Cancel'landın ama. E tamam nigger dedin kanka, artık cancel'landın. Anla ki.
Öyle olmaz Feridun.
Bir şey olmaz ya.
Black black nigga balls diyeceksin kanka.
<laughs>
Bu ne?
<laughs>
Oğlum yalnız sesi açık olan var mıydı o sırada?
Aa, bebeği buldum Aran bura Turan bura bakın.
Evet, benim açıktı.
Neredesiniz?
Dur gitme gitme aptal herif.
Ya neredesiniz oğlum? Ben yalnız kaldım.
Buradayız aptal, çık çık oyun odanı çık oğlum.
Ah ah tamam tamam.
Bak bak bebeğe bak. Gitsene yanına kanka, bir öpücük kondur.
Oğlum şuradaki şifreyi hatırlasın birisi.
Oğlum o ne ya? Abi SG Allah dokunmam yani.
Not alınca jumpscare mi yiyeceğim bakayım.
Abi SG. <laughs>
Dur ben notu ezberliyorum.
Ha burada şeyler var.
Ben notu ezberliyorum bir saniye.
He, ezberledin değil mi kanka?
Ya ananın.
Sonsuz iki ateştir 2 artı 3.
Aynen kanka.
Hmm.
Tamam ezberledim.
Aynen kanka SG.
Adam Death Note'taki el sanki ama. Dın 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 dın
Turan
Tamam ezberledim.
dın.
Vallahi ezberledim.
o kadar IQ'un yok kanka senin SG.
1, 2, 3, 4, 5. Oğlum ezberledim diyoruz. Niye yalan söyleyeyim?
Bir dakika. Aman.
Abi kız bebek niye kalktı peki? Alo.
Kalktı mı?
Aran arkana bak. Aran arkana bak.
Alo.
Bakmayacağım, bakmayacağım.
Aran arkana bak.
Bakmayacağım.
Bebek kalktı Aran.
Bakmayacağım.
Arhan arkanı dön. Arhan arkanı dön.
Aran arkana dön.
Hayır.
Aran arkana dön.
Hayır amık, hayır.
Dön. Aran arkana dön.
Arhan dönsene arkana ama iş.
Dön dön mal.
Ananı bu ne oğlum? Hayır.
Beyler bebeğin yanına birisi gitsin.
Hayır. Bir sesi.
Ben gidiyorum.
<chuckles> Ay bu arada şu an bak şu an bir şey yapmayacak.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Bu arada bir anda atlayacak kafamıza. Ben sana bir şey diyeyim mi? Feridun.
Aran SG ben duvara bakıyorum.
Burada bir handle var.
Feridun.
Heh.
Feridun. Feridun.
Heh.
Bir arkanı dönsene.
Ne oldu?
Ha, şimdi yeniden bak.
Aa.
Şimdi yeniden bak.
<laughs> Ya.
Handle'ı
<laughs>
Aa.
açtım burayı.
Aa bebek kayboldu.
Ana.
Sıçtık sıçtık sıçtık.
Alo.
Nasıl kayboldu? Oğlum gitti.
Sıçtık bebek kayboldu. Sıçtık.
Gitti amına.
Sıçtık.
Oğlum vallahi jumpscare yiyeceğiz.
Kanka bu megafondan niye ses çıkıyor peki?
Vallahi bak.
What the fuck?
Megafondan. Oğlum bak buz kesildim şu an.
Roblox oyunundan da korkmazsın Roblox oyunu.
Aa, bir de Feridun şey diyor ya kanka ben korkmam ki ama. <laughs>
SG kanka korkmuyorum zaten.
Ben bir şey diyeceğim de şu ne oldu?
Ana!
Sesi duymadın mı?
Aa, ne oldu?
Aa, videoda görürsün.
Kim jumpscare yedim.
Videoda aa Tuna <laughs>
Altıma sıçtı.
Aa.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Az önce şey diyordu, hatırlıyor musun? Roblox'tan da korkmazsın ya diyordu.
Aa,
<laughs> Allah'ım bırak. Oğlum burada fotoğraf var. Şuna bakın.
Yeni mi gördün amık? Bakayım neymiş.
mouse elim.
Aa, kızla bebeğin fotoğrafı.
Makineymiş. Ha, amık bebeği ya.
Amık niggas ya.
Amık bebeği mi? Ne diyor lan bu?
<chuckles>
<laughs> Beyler ben jumpscare yemek istemiyorum ya. Ben arkam dönük gideceğim böyle. Düşünsene bir de arkadan geliyormuş.
Aynen kanka.
Arkadan geliyormuş düşünsene.
O arkadan gelsin daha güzel olur. Arkamıza kovalası.
Of.
Hadi oğlum gelin. Hayır ben gitmeyeceğim artık. Sikerler ya.
Tamam, önden ben gideyim.
Gidiyoruz hadi gidiyoruz.
SG korkak herifler ya.
Ananı sikeyim ya.
Ben bu arada şu an sesi kapattım abicim. Şu an çok kötü jumpscare yiyeceğiz.
Ya hayır, aç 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 aç.
Hayır imkanı olmaz.
Oğlum bu ses.
Tamam bir yap oğlum, ben de birdi, bende de birdi.
Ben bir de zaten kapattım ama bu ne?
Ha aç kapıyı, aç Tuna. Ha jumpscare sen gireceğim. Barn.
<laughs>
Hayır hayır. Sikerler ben girmiyorum.
Gireyim mi? Bismillah.
Girmezsen adam değilsin.
Gir kanka oğlum.
Nas meleki nas.
Girmezsen.
<gasps>
<laughs>
Ne yazıyor şöyle?
Lan!
Ananın amı bak.
Beyler bak burada resim var.
Aaa.
Aile resmi var.
Dur okuyalım.
On the way. Dın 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 on the way.
Bir,
Anana bak, bir şeyler oluyor beyler ya.
o bana yalan söyle.
<chuckles> Feridun, Feridun.
Oğlum bir durun hikaye okuyalım.
Feridun.
Alo.
Feridun, Feridun.
Hı.
Ikea'ya gidince ben.
<laughs>
<laughs> Tamam nerede hikaye nerede?
Ha, aa, gel gel, not var, not var, not var, gelin okuyalım.
Şurada şurada.
Gelin, gelin çevireyim size bir.
Ben okuyayım.
She lied to me, she is using me. Aa, beni kullanıyor.
Bir ses.
Sonunda anlamış amık. Sonunda anlamış. Helal olsun. Çevirecek var mı? Çevireyim mi?
Çevir çevir.
Valla sen çevir kanka. Ben çevir.
Bana yalan söylemiş, beni kullanıyormuş. Benim vücudumda yaşayacağını, sonsuza kadar yaşayacağını söyledi bu gece dedi.
Expose ne demek?
Expose ortaya çıkmak gibi bir şey.
I need to stop her before she...
Durdurmam lazım onu bunu yapmadan önce. Sırrını söyleyeyim ki işte ortaya çıksın. Bir daha asmazsam kazanmış demektir. Umarım biri bunu bulur. Abi şimdi kesin jumpscare yiyeceğiz %100. Ya bunu bak bu nottan sonra jumpscare yemezsek ben bir şey bilmiyorum.
Hopefully someone finds.
Bak diyor ki yani bu son notum, bulursanız bunu helal olsun gibi bir şey diyor ama kesin jumpscare yiyeceğiz.
Beyler bir yemek mi yesek ya? Gelin.
Burada kesin kitapla alakalı bir şey var bu arada.
Benim karnım acıktı.
Yani net.
Bakayım. Harbi kitaplara dokunmadım.
Abi şu camın orada falan bir ne yapacağız şimdi kanka? Anla kim diyeceğiz?
E şu resimde ne buldun Arhan?
Şey aile resmi vardı ya işte, baba aile şey baba anne.
Hangi resimde?
Oğlum bu ne?
Ha evet evet.
Take a good look. Seek the black book.
Take a good look, see.
Seek the black book. Siyah kitap.
Ha, black book bulacağız. Bir tanesi. Aa bak şurada şurada şurada. Bak buldum buldum.
<sighs> Oğlum.
Aç. Oğlum açıldı zaten öyle.
Olmaz mı?
Oğlum ben girmem.
Bilmiyorum.
Ben hayatta girmem oraya.
Bilmiyorum.
Ne yapacağız? Kim giriyor?
Feridun.
<laughs> Ben girersem altıma batarım.
Nereye? Hayır, imkanı yok girmem bu arada.
Ben de girmem ki.
Tamam
Girersem altıma.
Bu kesin jumpscare yiyeceğiz.
arkam dönük gireceğim. Gel gel, arkam dönük gireceğim.
O ne kanka? Jump peek mi atacaksın gene? Ne yapacaksın amık?
Allah.
<chuckles>
Beyler tamam, yandan yana gidiyorum. Yandan yana gidiyorum.
Tamam tamam.
Ya SG Allah.
Hadi hadi hızlı amına.
Girdim. Gelin.
Ne var ne var? İçeride ne var?
Bir şey yok. Yani bu oda. Aa şey simgeler var.
Feridun ha tabii ezberlemişsin hadi amına sikeyim hadi.
Evet Tuna ezberle bakayım 180 IQ
Hadi.
Oğlum 3
seni. Aynen. Yani kesin fotoğrafını çekti biliyor musun?
<laughs> 3 bak bak 3.
Kesin fotoğrafını. Fotoğrafını çekti.
3 3 0 7 3079 3079 3079 yazıyor burada. Bu ne oğlum? Doğru mu basacağız?
Tamam.
Yanlış mı basacağız? Ne bas?
Doğruya bas bakayım.
Oğlum bak arkamızdan bir şey gelip kapıyı falan kapatacak, izleyin.
Aha. Beyler sesi duyuyor musun? Aran sesi duyuyor musun? Aran sesi duyman lazım.
Bekle aç.
Oh!
Ay! Feridun niye açtırdın sesi? Jumpscare yedim amına.
Sesi aç aç aç. Bir de kalsın. Beyler bir şey geliyor. Bir şey yaklaşıyor Aran.
Oğlum açıyorum patlıyor amık.
Daha aç, bir de kalsın, bir de kalsın.
Kanka bir de patlıyor, kulağım patlıyor.
Bir şey yaklaşıyor, bir şey yaklaşıyor.
Oğlum ben bakmayacağım ki böyle.
Bir şey yaklaşıyor beyler, bir şey yaklaşıyor.
Yaklaşıyor evet fark ettim. O yüzden bakmıyorum.
Allah!
Geliyor mu?
Bir şey yaklaşıyor.
Bakmayacağım. Bakmayacağım ki. Bakmayacağım ki. Bana ne bak. <laughs> Açmayacağım abi, patlıyor, kulağım patladı.
Aa, tamam.
Ee?
Tuna sen yazdın mı?
Evet yazdım da olmuyor ki. Anlam.
Bence sen yanlış hatırladın obez herif. Gel yukarı çıkalım beraber.
Hayır oğlum yanlış hatırladım.
Ya beyler SG'nin tek başıma mı gideyim illa? Gelin ya. Biriniz gelsin benimle. Bak yukarı çıkıyorum. Gelin benimle. Aptal Tuna. Bak shoulder peek atıyor.
Bir saniye. Bir saniye bir saniye. Şey deneyeceğim.
Beyler ben tek başıma gittim SG'nin.
Sing with me, sing for the year,
Tamam kanka.
Aran götüm yenmiyor.
sing for.
Aran gel şuraya.
Neredesin amık? Neredesin?
Yukarı çıkıyorum.
Geliyorum.
Gel gel, o şeyleri fotoğrafını çekmem lazım.
Gel tamam gel.
Gel yukarı gel.
Gel. Gel. Burada çıksın da bir söveyim babana hadi.
<laughs>
Bak kesin jumpscare yiyeceğiz abi %100.
Tamam sıkıntı yok kardeşim ya. Benim yanımda jumpscare yemezsin.
Ha değil mi?
Önden git kanka.
Sıkıntı yok kanka hepimiz.
Önden mayanlar ya. <laughs>
Kanka bekliyorum burada hadi. İşini hallet gel.
Ya bir siktir git. Tuvalete bekliyor kanka.
<laughs>
Aa bebek yok. Dur fotoğrafını çekeyim şunu, çekil. Obez herif seni.
3079 işte.
Tamam.
Aa yanlış. Yanlışsa clear after.
Aa yanlış mı saymışız kanka? Allah Allah.
Hayır hayır hayır. Altına bak. Tick enter clear after wrong input. Ne demek istiyor burada?
Ne öyle olmuş kanka?
Aran bir baksana.
Clear after wrong input.
Ney? Ne diyormuş?
Bir bak bak.
X Enter. Ha, Enter'a basın diyor işte işini bitirdikten sonra. Clear after wrong input. İçinde kapatın diyor işte. Neyini anlamadınız amık? Basacağız sonra enter diyeceğiz işte ne bileyim.
Tamam şey ben fotoğrafını çektim.
Feridun.
Hı.
<chuckles>
<laughs> Aa burada da bir not var.
Oğlum direkt düşsenize şuradan.
Abi biz onu okuduk mu?
Okuduk ya zaten amın.
Tamam.
Ananı oğlum Tuna'ymış lan vallahi korktum amık.
<laughs>
Bir şey çıkınca önüme bir anda.
O kadar
Feridun açtık
Burada.
açmadık ha.
açtık.
Ha?
Açtık.
Nasıl açtınız?
Açtık oğlum artık girimiz sana kaldı gel oğlum buraya.
Kanka ben aç.
Söyle söyle nasıl açtınız anlatın bana, anlatın.
Kanka gerisi sana kaldı valla.
7039 diye ekinde. Gittim 7039'u tuşları sırayla bastım, sonra tik dedim.
Vay kafanızı.
Neyse kanka sen gideceksin. Ben oraya
Aha, bebek mi var orada?
<laughs> Evet,
Evet, güzel.
Tamam beyler, hadi
gerçekten de o var.
Güzel
atlayın.
A! Feride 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 bak bebek görünce ben.
korku.
Jumping.
<laughs> Tamam, gidiyorum o zaman.
<laughs> Git hadi.
Tamam, ben geri geri gidiyorum ya.
Hayır.
Oğlum ya. Adam gibi gideceksin oğlum.
Aran! Aa!
A!
Ya bu jumpscare yiyeceğim belli değil mi zaten? Git direkt.
Allah! Geldim. Hadi gelin. Gelin. İçerideyim. Bir şey olmadı. Ne yapıyorsun lan?
O jumpscare yemedik.
Bebeğin kucağına mı oturdun Aran?
<chuckles>
Aa!
A! Kolaydı.
Bebeğin gözünü aldım yanlışlıkla.
O ne?
Tuna nereye kayboldu?
Evet. This all makes sense now.
Aa, bulduk şey. Aran, mücevhere tıkla.
Tıkladım. Anı oh tamam.
Tamam, şimdi her şey mantıklı falan diyor.
Evet oğlum. Tıklayınca böyle bir şey çıkınca korktum bir anda.
Ne diyorsun amık? Heh.
<chuckles> Diyene bak insan.
<laughs> Marta bir cadıydı.
Aa, bunda farklı farklı sonlar da vardı Arhan, değil mi?
Bir parçası bir cadıydı.
Onu bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Hani hatırlıyor musunuz?
Ha.
O başta gözlerini almakla ilgili bir şey diyordu ya.
Ha, evet.
Ben galiba o bebeğin gözlerini aldım. Gözüne dokununca gözünü aldım. Gözü gitti.
Vay amına.
Yani lanetlenmiş olabilirim ben şu anda.
Ha, bu arada şu cutscene'den bir tanesine kesin jumpscare yiyeceğiz şimdi amık.
Bebeği tanıdın mı? Ne? Ne diyor la bu?
Bebeği tanıdın mı? Anla ki.
İçinde yaşıyor mu? Tamam.
Arhan açarken kapıyı çok yardım ettim bu arada kanka valla.
Ne demek oğlum bak bir daha olmasın.
Vallahi Aran ya biraz uğraştın ama.
Eyvallah eyvallah.
Kızımı ele geçirdi. Teşekkürler. Kızımı ele geçirdi. Teşekkürler. O ne bak?
<laughs>
Yardımcın için teşekkürler.
Aynen, kızım geberdi, teşekkür ederim.
<laughs> Kızım öldü.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah.
Umarım mücevheri Marta'nın oyuncak bebeği engelledi.
Tamam.
Aynen kanka bak engelledi aynen.
Lan!
Aynen.
Ha!
Aynen bak engelledi aynen kanka bak engelledi. Ha, ha. Aha. Ben sordum engellemiş kanka.
Arkana bak abicim.
<laughs>
Biliyordum jumpscare yiyeceğimi, o yüzden yemedim.
Aa! Kapat! Çık!
<laughs> Abi git artık git git hadi amık hadi git.
Şimdi part 2'de.
Aa!
SG.
Aran!
Part 2 şimdi.
SG artık ya.
Aran! Keşke jump facecam'im olsaydı ya. Korktum. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Bana join'enin. Hayır, part 2'si var ama hiç part
Arhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
<chuckles> Benim kanalım var amına.
2'si var.
<laughs>
Part 2'si de bir sonraki videonun konusu artık.
O part 2'si var join'enin. Merhaba arkadaşlar diyecek yine de.
Evet hadi. Tamam part 2'yi sonra oynayalım abi benim şu an götüm dayanmaz.
Evet. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle.
Oğlum ne kadar korkak adamlar.
Müzik kanalıma da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hadi görüşürüz.